Babanı düşünüyor musun? Onun yokluğuyla baş etmeyi nasıl öğrendin?
Güzel sorular. <laughs> Güzel derinliğe girmişsiniz. Babamı her an düşünüyorum. Çoğu kişinin de tahmin edebileceği gibi. Hani her anımda yanımda aslında. Bir çekime bile başlarken hani bir nevi konuşuyor gibi bir şeyim hani. Her anımda yanımda hissetmek de istiyorum onu. Unutulmazdı zaten. Babamın yokluğuyla baş etmek diye bir şey yok. Öyle bir şey yani öyle bir şey değil yani o hani tabii ki yaşayan anlar, tabii ki hani empati kurulması zor bir durum ama şöyle bir örnek verebilirim.
Bence o öğrenilebilecek bir şey değil yani. Değil mi?
Bir parçanız yok gibi, hani vücudunuzdan bir parça yok gibi, hani belki eliniz olmadan yaşamayı öğrenebilirsiniz ama bu bir aile ferdi olduğunda veya sevdiğiniz bir kişi olduğunda bunu kolay kolay başaramazsınız. Hatta başaramazsınız gibi bir şey. Eğer o kişi sizin için bir anlam ifade ediyorsa bunu başaramazsınız. Bu şekilde yaşamayı sadece hani